وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَعْمَالُهُمْ كَسَرَابٍ بِقِيعَةٍ يَحْسَبُهُ الظَّمْآنُ مَاءً. Bakın Allah kafirlerin durumunu bir şeye benzetiyor. İnkar edenlerin yapıp ettiklerini susamış bir kimsenin geniş düzlüklerde görüp su zannettiği serap gibidir. Hani yolda gidiyoruz ya, sıcak asfalt karşıda böyle bir su görüntüsü görürsün, gölet lan gidersin hiçbir şey yok. Allah diyor ki kafirlerin durumu aynen böyle. Sonunda gelip ona ulaşıncaya kadar ne yapacaklar? Hiçbir şey bulamazlar. Bakmayın öyle kafirlerin yediklerine, içtiklerine, yaşadıklarına, bindiklerine, evlendiklerine ne olursa olsun. Allah diyor ki serap gibidir diyor. Hiçbir şey bulamayacaklar diyor. Geçici diyor Allahu Teala Hazretleri. Ve vecedallahu indeh. Bir geliyorlar o gölete, su diye zannettikleri çölde gidiyorlar, koşuyorlar su diye. Bir geliyorlar, niye bulacaklar karşılarında? Ve vecedallahu inde. Yanlarında Allah'ı bulacaklar. Yani neyi? Allah'ın hesabını, mizanı, azabı bulacaklar cemaat-i müslimin. Feveffâhu hisâbehu vallahu seri'ul hisab. Allah onların hesabını eksiksiz görür. Allah hesabı çok çabuk görendir buyuruyor. Cemaat-i Müslümin yukarıyı dört saf olacak şekilde yapalım. Ezan az kaldı. Saflarımızı sıklaştırırsak çok memnun oluruz. Oturmamızda biraz daha sık oturursak Allah razı olsun. Allah hesabı çok çabuk görendir. Dünyadaki amelleri böyle cemaat-i Müslümin. Bir şey var zannederler ama boşa. Boşa bir ömür sarf ediyorlar. Ömürlerini israf ediyorlar ve sonlarında hüsrana kapılıp gidiyorlar. Allahu Teala Hazretleri devamında bir misal daha veriyor. Bak kafirlerin hani onların yedikleri, içtikleri, dünyada nimetlendikleri nasıl bir şeymiş? Hani böyle çölde gördüğün bu serap misali değil mi? Gidiyorsun, su var, gidiyorsun hiçbir şey yok. Al yanlarına Allah'ı buluyorlar. Allah bir benzetme daha yapıyor. Ev veyahut onların durumu ke zulümatin fi bahrin lücciyin. Veya onların amellerinin misali ne gibidir yaptığı işler yani? Denizlerdeki karanlıklar gibidir. Rabbimiz devam ediyor. Bir dalga onu örtüyor, üstünden bir dalga daha örtüyor, üzerinde bulutlar var. Bakın üç kat, Allah üç kat anlattı. Kafirlerin yaptığı ameller, iyilikler, yedikleri, içtikleri. Zulümatü ba'zuha fevga ba'z. Karanlıklar üzerine karanlıklar. Ne zaman diyor elini çıkarsa diyor onu göremez. Üç karanlık. Nasıl, nedir üç karanlık? Birincisi itikatları, sözleri, amelleri. Yani küfrün karanlığında bu kafirler boğulmuşlar. Rabbini inkar edenler boğulmuşlar. Küfrün karşılığında ne desen ne anlatsan nedir? Aynı Mekkeli müşrikler gibi ne yaparsan yap onlara hiçbir fayda etmez. Diğeri ise o üç kat kalpleri ne yapmış? Hakikate tamamen kapanmış. Gözleri ne olmuş cemaat-i Müslümin? Gözlerine istersen gözüne sok hakikati, değil mi? Bilhassa ne mucizeler istediler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan. Hepsi yerine geldi. Ayın yarılması olsun vesaire, ne oldu? Yine iman etmediler. İstersen kulaklarına summun bukmun ummun. İstersen kulaklarına megafonla bağır. Yine de ne yapmazlar cemaat-i Müslümin? Duyamazlar. Üçüncü de o karanlık. Üç şey var bak. Üçü de çok dehşetli ama birincisinin yırtarı var, son ikisinin yırtarı çok zor. O üç tane karanlık neymiş? Kafirlerin o yüze dalgaya bahsetti ya Allahu Teala Hazretleri. Birincisi bilmemek.
Bir adam bilmediğinin farkında olursa çok karlıdır ha. Onu toparlayabilir. İkincisi bilmediğini bilmemek. Aa, bak bu çok tehlikeli. Adam bilmediğini de bilmiyor. Üçüncüsü de ne biliyor musunuz? Bir şey bildiğini zannetmek. Bu da en fenası. Yani cehil, cehli mürekkep, echel. O da en kötüsü. Adam bir şey bildiğini zannediyor. Allahu Teala Hazretleri bizi üçünden de muhafaza eylesin.